Hayırlı sabahlar. Temmuz ayını geride bırakırken yeni K H K ihraçları gündeme geldi. Bu şunu gösteriyor. Anayasa Mahkemesi'nin on beş yirmi Temmuz sürecinde kendi içtihatlarıyla, daha önce yapmış olduğu içtihatlarla çelişerek denetim dışı bıraktığı OHAL K H K'larıyla yapılan hukuk cinayetleri, OHAL'in şeklen kalkmasının üzerinden dört yılı aşkın bir zaman geçmiş olmasına rağmen hala devam ediyor. Son örneği bahsettiğimiz ihraçlar. üç yüz yetmiş beş sayılı K H K'nın süresi Temmuz sonunda dolan geçici otuz beşinci maddesine dayandırılarak gerçekleştirilen ihraçlar. Adeta yangından mal kaçırır gibi ve daha önceki yüz otuz bin küsur ihraçta olduğu gibi bu ihraçlar da, son ihraçlar da yine sorgusuz sualsiz muhataplarına neyle suçlandıklarını öğrenme ve kendilerini savunma hakkı ve imkanı vermeden. Yine hukukilikten uzak, tamamen siyasi ve keyfi kriterlerle ve yine kurum kanaati gibi hiçbir hukuk devletinde benzerine rastlanmayan uyduruk ve absürt bir gerekçeyle. Ve yine insanların maaş, emeklilik, sosyal güvenlik, sağlık, pasaport gibi en temel hakları gasp edilerek. Bu yapılanlar bin dokuz yüz seksen yedide meclisteki bütçe konuşma görüşmelerinde yaptığı konuşmada temel hakları ve özlük haklarını ilgilendiren konularda K H K olmaz, olursa işin içinden çıkılmaz diyen ve ikaz eden rahmetli Süleyman Demirel'in ikaz ettiği hususun önemini bir kez daha gözler önüne sermiş oldu. Ve onun ta o zaman dikkat çekmiş olduğu kaos, K H K'larla özlük haklarını, temel hak ve hürriyetleri ilgilendiren, gasp eden düzenlemeler çıkarılmasının yol açtığı kaos daha da derinleşti. Meydana getirilen hukuk enkazı daha da büyüdü ve mensupları milyonlara ulaşan mağdur aileler kitlesine son ihraçlarla yenileri eklenmiş oldu. Son ihraçların tek adam rejimindeki giderek telaş ve paniğinin her geçen gün daha da büyüdüğü bir merhalede gerçekleşmesi ayrıca manidar. Demek ki gitmeden daha ne tahribat yapsak kâr diyorlar.
Ki kamuoyu anketleri, Erdoğan'ın mitinglerine katılımın gittikçe düşmesi, sokak, sokağın nabzı hep bu iktidarın gidici olduğunu haber veriyor. Böyle bir ortamda yapılıyor bu son ihraçlar. İşte buna karşı parlamenter sisteme geçildikten sonra temel hak ve özgürlükler K H K ile düzenlenemeyecek. K H K'lar meclisin siyasi, Anayasa Mahkemesi'nin hukuki denetimine tabi olacak. O halde K H K çıkarılamayacak. Taahhüdünde bulunmuş olan Altılı Masa'nın bu yapılanlara seyirci ve sessiz kalmaması lazım. Bu taahhütleri yirmi sekiz Şubat buluşmasından sonra yayınladıkları deklarasyonda kayda geçirmişlerdi. Ve yapılması gereken doğru şeyleri ifade ediyordu bu taahhütler. Ama bu ileriye müteallik parlamenter sisteme dönüldükten sonra kurulacak olan düzenin, sistemin gereklerinden biri. Ama şu anda yakıcı bir sorun olarak, güncel bir problem olarak devam eden K H K mağduriyetleri var. Ve son ihraçlarla dediğimiz gibi bunlara yenileri eklendi. Oyalama komisyonu olarak kurgulanan, baştan belli olan zaten böyle olduğu ve bu misyonunu hakkıyla yerine getirdiğini önceki ihraçlar için vermiş olduğu kararlarla gösteren OHAL komisyonunun sergilediği performans ortadayken son ihraçların da aynı komisyonun insafına bırakılması asla kabul edilemez. Ki zaten bu komisyonun da lağvedilmesi gerekir. Oyalamadan başka bir işe yaramadığı ayan beyan ortada olan komisyon. Keza yargı deniliyorsa mevcut haliyle tek adam rejimi tarafından adaletten iyice uzaklaştırılan yargıya havale edilmesi de en azından şu aşamada bir çözüm getirmez. Çünkü hem yargının bu konularla ilgili e, iş görebilme alanları çok daraltılmış vaziyette ve bunun yanında yargı üzerinde ağır baskılar var ve E, bu baskılar altında mahkemeler ya karar veremiyorlar ve sürekli kararları geciktiriyorlar, vermesi gereken kararları, veya hukuka uymayan kararlar veriyorlar. Mağduriyetler üreten kararlar veriyorlar. Böyle bir tabloda Altılı Masa'nın iyice kronikleşen bu meselede süratle müşterek ve ortak kararlı bir tavır koyması şart. Ve bunu gün geçirmeden yapması lazım. Altılı Masa'dan K H K mağdurlarının ve diğer süreç mağdurlarının çok ciddi beklentileri var. Bu beklentiler cevapsız kalmamalı. Şu bir gerçek ki K H K'lar ve yol açtıkları mağduriyetler Türkiye'nin en önemli insan hakları problemleri listesinin en başında yer alan bir konu haline gelmiştir. Hiçbir hukuki ve insani, vicdani ölçüye sığmayan bu kıyımların, bu tasfiyelerin e, meydana getirdiği mağduriyetler bir an önce telafi edilmeyi bekliyor. Ve bunu siyaset cenahında yapması gereken de elbette ki bu iktidara, tek adam rejimine karşı bir duruş sergileyen, bir güç birliği yapan altılı masaya düşüyor. Onun için altılı masanın bu konuya çok özel ve çok seri bir şekilde duyarlılık gösterip beklentilere karşılık vermesi çok önem arz ediyor. Bunu önemle altını çizerek e, ifade ediyoruz ve temenni ediyoruz ki e, karşılığını bulur diyerek yayınımızı tamamlayalım. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.